Yani bu oyunu kim oynuyorsa hakikaten hasta. Normal bir insanın yapacağı iş değil bu.
Benim hayatıma normal bir şey söylesene. Babam bile bir acayip.
Cennet, ben dünden beri düşünüyorum. Babanın davranışları, geçmişte senin başına gelenler. Ya annen senin tanıdığın etrafından biri ise?
Nasıl yani?
İşte bilmiyorum. Sonuçta senin karşına kendisi diye başka birini çıkarmadı mı? Çıkardı. E tamam, bunu nasıl yapabilir? Senin hareketlerini takip ediyorsa, attığın adımları izliyorsa. Yani bu oyunu sadece bu şekilde oynayabilir.
Yani olabilir mi dersin?
Her ihtimali değerlendirmek lazım. Bu resimleri, bu parçaları eğer her kim gönderdiyse, son parçayı yollamasa bile anneni bulana kadar bütün kapıları çalacağız. Bu oyunu neden oynuyor, kim oynuyor? Annen kim? Söz veriyorum bulacağız.
Hı? Mesaj geldi telefonuna. Bakmayacak mısın?
Bakmayacağım. Elini bırakmak istemiyorum. Aslında ben hayatım boyunca senin bu ellerini bırakmak istemiyorum.
<laughs> Tamam. Ama bence telefonu tek eline bakabilirsin. Belki önemli bir mesajdır.
Allah Allah, babam pek mesaj atmaz ama. Selim oğlum. Seni bu dünyadaki her şeyden daha çok seviyorum. Bunu sakın unutma. Sarhoş herhalde. Annen, halan, şirket. Sahip olduğum her şey sana emanet. Gözüm arkada kalmayacak. Lütfen beni affet, olur mu? Yaptığım şey yüzünden sakın nefret etme benden. Bu ne ya? Ne diyor bu adam? Ne diyor bu adam? Aç hadi telefonu, aç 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 aç.
Esra! Esra telefon çalıyor, getirir misin bana? Esra!
Kusura bakma Cengiz. Bu sefer habersiz geldim. Ama korkma. Ne demişler? Bu devirde bir tek Azrail'e güveneceksin. En azından onun niyeti belli.
Yeter artık, yeter. O adamı sen buldun getirdin. Hayatım cehenneme döndü. Kızım akıl hastanesine kapatıldı. O şeytan evime, aileme kadar girdi. Hala ne istiyorsun benden? En büyük bedeli ben ödüyorum ben.
Anlat o zaman. Al kızlarını karşına, her şeyi anlat. Bak bakalım o zaman Kaya'nın size gücü yetecek mi?
Asla, asla Melisa'yı bu ateşin içine atmam.
Buyurun teyzeciğim.
Ben... Ben Melisa Soyer'le görüşmek istiyordum.
Allah'ım kafayı yiyeceğim. Açmıyor telefonu ya. Cennet bir okur musun mesajı? Ne demek istiyor babam?
Bilmiyorum ki, sen anneni aradın mı?
Yahu aradım. Annemi de aradım, babamı da aradım. Açmıyor ikisi de.
Tamam tamam sakin ol, az kaldı zaten, eve varmak üzereyiz.
Bir daha arasana. Ara bir daha açar belki ara.
Orada ödemeyi aldığına dair bir kağıt daha var. Onu da imzala. Noterde sıkıntı çıkmasın şimdi.
Tamam bak. Burada. Tamam. Bütün arazi senin olsun. Tamam mı? Hadi rahat bırak beni.
Ben bir de şu Cavidan'la olan fotoğrafı da alayım. Bekleme yapma hadi.
Burada. Bak hepsi burada. Hadi git artık. Rahat bırak beni lütfen.
Güzel. Güzel. Ya ben dün gece düşündüm, düşündüm dedim. Ya dedim, bu adamın kime ne faydası var ha? Ne işe yarar? Cavidan'ı kanmazlıyor. Benim kızla puzzle mazıl bir şeyler oynuyor. Sonra bu da yetmezmiş gibi beni tehdit ediyor. Kimseye faydası yok. Külliyen zarar. Çöp.
E o zaman ölsün dedim. E ama sonra düşündüm. Ölüsünün de kimseye faydası yok. E o zaman bir işe de yarasın. Boşa ölmesin bu adam dedim. Bak bakayım. O zarfın içinde ne var? Ya korkma, korkma. Oncacık zarftan mı korkuyorsun? Başına burada silah dayanmış. Aç. Bak, baksana Cavidan yok orada. Puf, uçmuş gitmiş. Bir tek Cengiz abim olay mahallinde. Demek ki Rıza'yı tek başına öldürmüş, sonra vicdan azabına dayanamamış, sıkmış kendi başına. Ha, oğluna mesaj attım. Bir, bir çeşit itirafname. Ondan arıyor seni.
Lütfen yapma. Lütfen yapma. Lütfen.
Ama dün yap diyordun Cengiz. Öldür beni diyordun. Kendi odanda vur beni, öldür beni diyordun. Bak şimdi ben ricanı emir telakki edip geldim. Sen şimdi niye ötletlik yapıyorsun ha? Ne oldu? İş ciddiye binince korktun mu?